Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Real Flight Simulator'e gelen en son güncelleme ile birlikte gelen uçağımız dünyanın en büyük uçağı olarak adlandırılan Sovyet yapımı Antonov A N iki yüz yirmi beşi hep beraber uçuracağız. İlk kez deneyeceğiz. Arkadaşlar yeni olduğu için sadece iki adet kaplama var. Biri boş, biri de Rotors'un kendi, yani oyunun kendi firmasının yaptığı kendi kaplamasını kullanabiliyoruz. Evet, Sovyet yapımı dünyanın en büyük uçağını şimdi hep beraber uçuracağız. Gördüğünüz gibi her kanadında üç olmak üzere toplamda altı adet motoru var. Ve arkadaşlar bu uçağı uçururken dikkat etmemiz gereken bir diğeri de büyük havalimanlarını seçmeniz. Çünkü uçak aşırı derecede ağır olduğu için küçük havalimanlarında pist oldukça kısa. Daha kalkışı değil yarı hiza gelmeden pist bitmiş oluyor. Bunu daha tecrübe ettim. Kuyruk açısı az olduğu için kaldırması, indirmesi zor bir uçak arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi iki tane büyük havalimanı seçtim. Biri New York, biri Los Angeles arkadaşlar. Daha küçük, şöyle diyeyim, yakın iki havalimanını seçtim. Atlamadan indireyim diye ama maalesef onu da yapamadım. Çünkü küçük havalimanında kesinlikle kaldıramıyoruz. Tam yükle de kesinlikle kaldıramıyoruz. Bunları da daha önceden tecrübe ettim. Burada hemen kapıdan kalkışı seçelim ve uçuşa geçelim hazırsanız. Hep beraber uçuşa geçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi tabii ki bir kargo uçağı olduğu için apron'da park edildi değil, yani kapıda değil, gate'de değil, bir apron'da park edilmiş durumda.
Ground, Bravo six two five one one, good day. Bravo six two five one one, you are cleared to Sierra Kilo Bravo Oscar via Delta Echo Echo Zulu Zulu four four thousand feet.
Kargo kapağını açalım, hatta içten de görelim şöyle. Kargo kapağı bu şekilde, iç kısmı sabit, kargo kapağı yukarı doğru açılıyor, aynı şekilde kapanıyor.
Contact when ready to start. Cleared to Sierra Kilo Bravo Oscar via Delta Echo Echo Zulu Zulu four four thousand feet.
Şu an tam açılmadığı için göremiyoruz.
When ready to start.
Şöyle tekrar gelelim.
Bravo six two five one one, readback is correct.
Yani cockpit kısmı şurada sabit gördüğünüz gibi.
Ground, Delta Lima six six seven, good day.
Kargo kısmı bu şekilde açılıyor arkadaşlar ve içinden de katlanabilir bir kısım daha açılıyor.
Delta Lima six six seven, you are cleared to Kilo Sierra Lima Charlie via Delta Echo Echo Zulu Zulu four four thousand feet.
Ve dediğim gibi kesinlikle ama kesinlikle tam yüklüyken uçağımızı kaldıramıyoruz. Kargo kısmına da iki adet metro geliyor gördüğünüz gibi bu şekilde.
Contact when ready to start. Cleared to Kilo Sierra Lima Charlie via Delta Echo Echo Zulu Zulu four four thousand feet.
Biz bunu şimdi birazdan ayarlayalım hep beraber.
When ready to start.
Ya yüz yirmi beş bin ayarlıyoruz ya şöyle bir tanesini alalım, iki taneyle kaldıramıyoruz çünkü.
Delta Lima six six seven, readback is correct. Ground, Bravo six eight nine, good day.
Bunu yüklesin. Bu arada benzinimiz de, benzin diyorum pardon, uçak yakıtımız da az.
Bravo six eight nine, you are cleared to Kilo Sierra Alpha November via Delta Echo Echo Zulu Zulu four four thousand feet.
Yakıtımızı da alalım. Bir yüzde onluk yeter. Zaten direkt kalkıştan inişe atlayacağım.
Contact when ready to start. Clear to Kilo Sierra Alpha November via Delta Echo Echo Zulu Zulu four four thousand feet.
Yükleme işlemimiz bitmek üzere.
When ready to start.
Bravo six eight nine, read back is correct.
Ama hala yakıtımız azmış.
Ground, Bravo six two five one one, request startup.
Üstte kırmızı yazı. Yani yazı şu üstteki bir saat kırk beş dakika yazısı kırmızı olduğu sürece uçuşa yetmeyecek yakıtımızın olduğunu söylüyor bize.
Bravo six two five one one, startup approved. Report when ready to taxi. Wilco.
Biraz daha alalım.
Ground, Delta Lima six six seven, request startup. Delta Lima six six seven, startup approved. Report when ready to taxi. Wilco.
Kargo kapısını kapatalım arkadaşlar.
Ground, Bravo six eight nine, request startup. Bravo six eight nine, startup approved.
Ve buradan
Report when ready to taxi.
pushback için izin isteyeceğiz ve piste
Wilco.
Request taxi.
doğru yöneleceğiz.
Bravo six two five one one, taxi to holding point runway two two left.
Hatta direkt pist başına da gidelim.
Request taxi.
Şöyle şuradan pistten kalkış seçerek direkt pistin başına atlayalım. Hiç uzatmayalım. Evet, pist başına geldik. Işıklarımızı yakalım. Güç kaynağını çalıştıralım. A P U.
Establish runway three
Flapleri
Flaps.
one right.
indirelim. Kalkış için kuleden izin
Bravo six two.
Tower, good day.
istiyoruz.
Holding point runway two two right, ready for departure.
Wind three six six degrees, four knots.
altı tane motoru var dediğimiz gibi.
Clear for takeoff runway two two right. Report leaving three thousand feet.
Ve kalkış izni aldıktan sonra motorlara tam güç verelim.
Clear for takeoff runway two two right, call you back passing three thousand feet.
Kokpiti de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet şık ve gerçekçi.
Full established runway three one left.
Tabii ilk kez uçurduğumuz için dıştan kaldırmayı tercih edelim.
Delta Lima one five three, wind three six
Ya da böyle de
eighty knots.
five degrees, five knots.
kaldırabiliriz. Çünkü görüş açısı gayet muazzam diğer uçaklara göre.
Clear to land runway three one left. Clear to land runway three one left.
V one. Rotate.
Belli bir hıza geldikten sonra levyeyi yukarı doğru çekeceğiz. Sola doğru gidiyoruz. Hafiften sağa doğru çevirdim. Levyeyi yukarı doğru aldım ve yerden ufak adımlarla ayrılmaya başladım. Bunu maalesef uçak tam yüklüyken yapamıyoruz.
Positive rate. Gear up.
Yani ne kadar hızlanırsa hızlansın bir türlü kaldıramadım. Şöyle iniş takımlarını da göstereyim sizlere hatta. Çok fazla tekeri var arkadaşlar. Tekrar açalım sizler için.
Gear down.
Bu arada otomatik pilotu da aktifleştirelim. Kendi rotasına yönelsin. Her bir teker diğerinden bağımsız ve gördüğünüz gibi sırayla açılıyor. Ardından tekrar kapatalım iniş takımlarımızı.
Gear up.
Bu şekilde gördüğünüz gibi kapakları da birbirinden bağımsız. Uçağımız bu şekilde artık rotamıza göre bir geri dönüş yapacak ve Los Angeles'a doğru otomatik pilotta seyahate devam edeceğiz. Tabii bu kısımları atlayacağız. Şimdi iniş kısmına geçeceğiz. İlk defa indireceğim uçağı. Çünkü kanat kuyruk açısı ve tekerler kısa olduğu için zorlu bir iniş olacağını düşünüyorum. Ama bakalım hep beraber iniş kısmına geçelim. Evet, şimdi inişe geçtik arkadaşlar.
Flaps. Flaps.
Biraz denge için flaplerimizi açalım.
Flaps.
Establish runway zero six right.
Tekrar atladığımız için ışıklar kapandı. Işıklarımızı açalım.
Delta Lima eight.
Kuleden iniş iznimizi isteyelim.
Tower, good day. Full establish runway zero six left.
Ve ben yine genelde alçalacağım zaman burayı tercih ediyorum.
Good day. Wind two one six degrees, two knots. Clear to land runway zero six left.
Çünkü bir anda alçalmaktansa bu şekilde daha sağlıklı olacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Clear to land runway zero six left.
İniş yapacağımız pist ise buradan kontrol ettiğimizde sol taraftaki pistlerin sol kısmı, yani left olan sıfır altı left, sıfır yedi left de var. sıfır altı left'e ineceğiz. Zaten karşıda da gördüğünüz gibi iki adet pist var inebilmemiz için. Sağ ve sol. Solun soldakine doğru gideceğiz. iki bin beş yüz fitlere kadar düştük. Ve motorlarda şu an sıfır itiş gücü var. Sadece stabil durumda çalışıyor motorlarımız. Sadece sağa ve sola doğru eğimi ayarlayabiliyoruz. Uçak aşağı eğimini V S yazan kısımdan ayarlıyor kendisi. Alçalması için orayı sabitledim. İstediğim kadar aşağı yukarı yapayım. Oynamıyor ama sağa sola yön verebiliyoruz. Bu arada hızımız da biraz fazla iniş için.
Spoilers.
Yani uçak yüz yirmi beş K T S'ye kadar düştüğü anda bile düşmüyor. Tabii low speed alarmını veriyor ama tam yere ayak basacağımız zamanlarda yüz ellinin altında olmamız gerekir.
Flaps.
Tower, Whiskey November two one one five, ready for departure runway zero seven left.
Flaplerimizi de ayarlayalım biraz daha. İnişe daha yakın durumdayız. Çok da alçalmayalım artık.
November two one one five Tower, clear for takeoff runway zero seven left.
Otomatik irtifayı devre dışı bıraktım. Çünkü piste yaklaşıyoruz.
Clear for takeoff runway zero seven left.
Manuel olarak iniş yapalım. Günümüzde tabii ki uçaklar otomatik pilotla iniş de kalkış da yapabilmekte ama genelde kalkış ve inişi pilotlar manuel olarak gerçekleştirmekte ama otomatik pilotla kalkış ve iniş de mümkün arkadaşlar.
Full establish runway zero six right.
Oyunda denemedim hiç, bilmiyorum.
Alpha
Sierra two eight three wind two two three degrees two knots.
Ama günümüzde mümkün. Low speed alarmını almıştık.
Clear to land runway zero six right.
Gördüğünüz gibi yüz otuzlara geldiğimizde şu an motorlara tekrardan güç verdim.
Clear to land runway zero six right.
Ve pisti şaşırdığımızı fark ettim. Şöyle sağa doğru biraz yönümüzü çevirelim.
Two two three degrees.
Biraz da yükselelim düşmemek için.
Land runway zero six left.
Gear down.
Clear to land runway zero six left.
Tower Whiskey November two one one five leaving three thousand feet. Whiskey November two one one five airborne five eight contact radar.
Maalesef ki pisti tutturamıyoruz şu an için.
Radar.
Sanırsam sağdaki piste ineceğiz.
Tower Tango Alpha five two three ready for departure runway
O da başarılı yapabilirsek. Çünkü uçağın manevra kabiliyeti
Flaps.
seven left.
ciddi anlamda bayağı kısıtlı diyebilirim.
Alpha five two three tower clear for takeoff runway zero seven left.
Yani şu an lövyeyi tam sağa çektiğim halde sağa doğru alamıyorum. Zaten tam düz açıdan bakmadığımız için
Clear for takeoff runway zero seven left.
Tower Whiskey November two one one five leaving three thousand feet.
bu inişi gerçekleştirebileceğimi hiç düşünmüyorum.
Whiskey November two one one five airborne five.
Hem low speed ve gördüğünüz gibi uçağı maalesef ki düşürdük. Tekrar dene diyelim. Kısa bir iniş deneyelim. Yani ilk kez iniş deniyorum bu uçakla. Kısa inişe geçelim. Bakalım nasıl olacak. Biraz daha pisti sabit tutarsak, yani kısa inişte daha yakın olduğumuz için piste.
Flaps.
Bu sefer de baştan başlattığımız için düşük yakıt uyarısı veriyor bizlere.
Gear down. Flaps.
Manevra kabiliyetinin diğer uçaklara göre baya baya düşük olduğunu söyleyebiliriz. Piste yaklaşmadan çok fazla alçalmışız. Gördüğünüz gibi ne dengemizi sağlayabildik, ne pisti tutturabildik. Yakınına bile gelemedik pistin. Gerçi uç noktasına düştük ama çok da yavaşlamayacağım bu sefer. Şu an piste doğru iyi yanaşıyoruz.
Tower, good day.
Bu arada da kuleden tekrar iniş izni isteyelim.
Full establish runway zero six left.
Good day. Wind two five one degrees two knots.
Olduğu gibi paylaşacağım. Düşürmemiz de normal.
Clear to land runway zero six left.
Sonuçta ilk kez kullanıyoruz bu uçağı.
Clear to land runway zero six left.
Spoiler'ı da kullanacağım yeri gelince.
Sadece düz bir şekilde ve tekerlere zarar vermeden pisti tutturmak amacım sadece bu. Ve tutturduk. Motorları geri itiş gücünü kullanarak yavaşlatalım. Sağlıklı bir şekilde iniş yaptık ama ikinci seferde oldu maalesef ki. Ama yine de iyi bir iniş olduğunu söyleyebilirim. Yere ilk dokunuşum çok sert değildi. Buradan gideceğimiz kapıyı söyleyecek birazdan bize ama hızımız tabii ki taksi hızına düştükten sonra söyledi burada. Bu kısmı atlayacağım çünkü çok fazla uzak. Burada taksi yoluna geçelim. Pro kullandığım için diğer uçakların iniş kalkış yapmasına engel olmayalım. Uçağımızın da etrafını bir gezelim böyle. Dış açıdan, ardından hep beraber videomuzu bitirelim arkadaşlar. Şu an pistten tamamıyla ayrıldık. Diğer uçaklar iniş ve kalkış yapabilir. Gördüğünüz uçaklar gerçek oyuncular çünkü pro versiyonunu oynuyoruz arkadaşlar. Şurada sabitleyelim. Ardından flaplerimizi kapatalım.
Tower, Oscar Oscar five seven zero eight ready for departure runway zero seven right.
Şöyle uç, uçağımıza yine ışıklar açmayı unutmuşuz. Kısa iniş dedik ama olsun. Bu şekilde böyle bir uçağımızı inceleyelim yakından.
Oscar Oscar five seven zero eight Tower, clear for takeoff runway zero seven right.
Ardından videoyu hep beraber bitirelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Clear for takeoff runway zero seven right.
Sağ alttaki butonu kullanarak kanalıma abone olabilir, bana destek olabilirsiniz.
Establish runway zero six left.
Destek olan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum.
Oscar Oscar zero seven nine wind two degrees two knots.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.